Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İspanyol paça pantolon keseceğiz arkadaşlar. Benim siyah likralı bir pantolonluk kumaşım var. Double crepe kumaşım. Şimdi pantolonumuzun çizimine geçiyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi kumaşımın üzerinden düzeltme çizgisini atıyorum. Şu şekilde. Yandan da düz bir hat oluşturuyorum kendime. Referans ve yardımcı olsun diye şu şekilde çizgimizi atıyoruz. Evet, benim çalışacağım pantolon kalça 110 santim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ölçülerimizi yerleştiriyoruz. Şimdi oturuş yüksekliğim 28 santim. Şu bir santim bıraktığım çizgiden aşağıya 28 santim oturuş yüksekliğimi işaretliyorum. Mezromu hiç kaldırmadan pantolon boyumu işaretliyorum. Pantolon boyum 100 santim. 2 santimde 3 santimde kıvırma payı verelim. Şimdi hemen arkadaşlar oturuş yüksekliğini çiziyorum. Artık biliyoruz her zaman pantolonlarda önce ön bedenden başlanır arkadaşlar. Biz de şimdi ön bedenimizi çalışıyoruz. Şimdi 110 bölü 4 yapıyorum. 110 bölü 4 eşittir 27,5 yapıyor arkadaşlar. 1 santim eksik yapıyorum. 26,5. Şuradan ön baldırımızı 26,5 işaretliyorum ve geoder cetvelimle dik açısına dikkat ederek yukarı doğru burayı kapatıyorum. Evet. Şimdi 26,5 bölü 4 yapıyoruz. 26,5 bölü 4 eşittir 6,6. Bu bizim ön ağımız arkadaşlar. Şimdi şuradan ön ağımı hemen 6,6 olarak işaretliyorum. Şu yandan da işaretliyorum 6,6 olarak.
Pantolonumuzun beli lastikli olacak. Kemerini sonradan takacağız. 1 santim buradan içeri giriyorum ve ağımı pratik bir şekilde şu şekilde hemen çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın ne kadar pratik. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi pantolonda en önemli olan ütü hattını buluyoruz. Şuradan ölçüyorum. 26,5, 6.6, 33,5, 33,5 bölü 2 yapıyorum. Ve 16,75 arkadaşlar. Şuradan hemen 16,75'i işaretliyorum. 16,75'i boydan boya işaretleyerek pantolonumuzun ütü hattını çiziyoruz. Evet. Hemen çizelim pantolonumuzun ütü hattını. Pantolonumuzun boyunu da çizelim. Evet. Şimdi diz ölçüsünü bulalım arkadaşlar. Diz ölçüsünü pantolon boyu 1 bölü 2 artı 6 santim yapıyoruz. Benim pantolon boyum 100 bölü 2 50 yapar. 56 benim diz boyum. Diz boyunu da işaretliyorum hemen. Bunu da çiziyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi paçamız İspanyol olacağı için arkadaşlar hemen paça genişliğini belirliyorum. Paça genişliğim 15 santim. Ön için 15 santim kullanıyorum. Şu şekilde 15 santimden çiziyorum. Dizimi ise şöyle 12 santim yeterli. 12 santimden çiziyorum ve pantolonumuzu şimdi şu şekilde basenden dize şu şekilde çizelim.
Buradan da çizelim. Dize kadar çizdik. Dizde daraltma yaptık. Şu geçişlerimizi yuvarlayalım. Evet. Şimdi dizden aşağısını da şu şekilde cetvelimle çiziyorum. Burayı da çiziyorum. Ön pantolonumuz çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi birer santim dikiş payı vererek keseceğim. Lastikli pantolonumuz, kemeri sonradan takılacak. 1 santim dikiş payı vererek kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şu anda daha iyi anlaşılacaktır. Önde 3 santim düşme yapacağız ama şimdi bunu arkayı kestikten sonra yapacağız. Çünkü arka kalıp da bize lazım olacak arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ön beden İspanyol paçamızı kestik. Evet. Evet arkadaşlar, böyle sanki daha güzel gözükecek. Gördüğünüz gibi İspanyol paçamızı kestik ve şimdi arka için kumaşımı seriyorum. Evet arkadaşlar, ön pantolonumuzu yerleştirdim gördüğünüz gibi. Çizgilerimizi uzattık. Paçayı, dizi, kalçayı uzattık. Şimdi hemen paçadan 2 santim veriyoruz arka için. 2 santim işaretliyorum. Dizden de 2 santim işaretliyorum. Şu şekilde.
Buradan da 2 santim. Belden 3 santim veriyorum. Ütü hattını çiziyorum. Şimdi bu çizdiğim çizgileri birleştiriyorum. Evet, dize kadar birleştiriyorum. Ve arka ağ için ön ağ -1 yapıyoruz. Ön ağımız 6.6 idi. Şimdi buradan 5.6'yı işaretliyorum. 1,5 santim aşağıya düşüyorum. Şimdi buradan 27 santim ütü hattından yukarıya 3 santim, 3-3,5 santim yukarı çıkıyorum ve işaretliyorum. Şu yandan buradan geçecek şekilde arka belimizi yükseltiyoruz. Bakın şu şekilde arka belimi yükselttim arka yükseklik için. Şimdi burada bel ölçümüzü işaretliyoruz. Şu şekilde burayı işaretliyorum. Ve bunu şu noktaya düz bir şekilde çiziyoruz. Arka ağ için. Şuradan da pratik bir şekilde bu noktadan ağımızı çiziyoruz. Bu nokta neresi arkadaşlar? Bu nokta ön bedenimizde şurası. Ağımızın yukarıya çıktığımız nokta. Belimizle burayı düz çizdikten sonra şu şekilde arka ağımızı 1,5 santim indiğimiz yere pratik bir şekilde çiziyoruz. Ve hemen şöyle bacağımızı çiziyoruz. İsterseniz bunu bir ortasını bulup şu şekilde 1 santim içeri girerek de çizebiliriz. Daha güzel bir kavis olur. Şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi ön bedenimizde düşme yapacaktık.
Şu şekilde ön için o düşmeyi bir yapalım buradan. Evet. Şimdi önde düşüklüğümüzü yaptık. Ön pantolon ve arka pantolon bu şekilde arkadaşlar. İspanyol paçamız. Şimdi dikiş payı vermeden arkayı keseceğim. Çünkü ön bedende dikiş payı vermiştim. Evet arkadaşlar, İspanyol paça pantolonumuzun kesimi bu kadar. Ben şimdi dikişe geçiyorum. Diktikten sonra size bitmiş halini paylaşacağım. Beli için kemer hazırlayacağım. Lastikli kemer ve bitmiş halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da İspanyol paçamızın bitmiş hali. Birazdan da manken üzerinde giyilmiş halini göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İspanyol paça pantolonumuzun bitmiş hali, bakın gördüğünüz gibi çok şık, güzel ve harika oldu arkadaşlar. Siz de benim videolarımı izleyerek bu şekilde kendinize İspanyol paça pantolon dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın harika oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel şık bir model oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.